Detroit 4. bölüm.
Hamza abi şehrin yayın kulesine sızıp aşiretini tanıtıyor ve halkını özgür bırakmaya çalışıyor. Kadir abi robot genel evinde zor anlar yaşıyor.
La kafamı siktin amına koyayım, kapat şu müziği. Sere baba takun ettik ama. Kırıma bak, müzik de beğenmiyor. Ne diyorsun amına koyayım, büyü mü yapıyorsun, ne yapıyorsun belli değil.
Ah.
Sikeceğim böyle işi ya. Ne yapıyorsun lan Mahmut?
İyiyim Cemil abi. Hangi rüzgar attı seni buraya ha?
La bizim şu robotu karıya getirdim ya.
Hadi iyisin Kadir abi.
E sus, sikeceğim şimdi ya. Ey maşallah. Derya kuzusu bunlar. La Kadir. Az sabret amına koyayım içeriye kadar. 3 santim çüküm var zaten. İşte sana gidek gösteririm kaç santim ha. Kırrım. Cemil. Gel hele bir tane buldum kendime ha.
Ya geliyorum dur.
Gel. Ha bunu istiyorum ha. Vallahi güzelmiş. Ha bunu da istiyorum. Ha bunu da. Vallahi bunu da istiyorum. Bunu istemiyorum ya.
Lan bırak.
Ha bir de depoya inek bakak ne var. Ya gel Kadir, beni de sik, sen de rahatla ben de rahatlayayım. Amına koyayım yeter ya.
Cemil.
Adamın ağzından söz bir kere çıkar ha. Sen bana söz vermişsin. Tamam lo tamam. Cemil bunların yarısı senin yarısı benim ha. La yok ben.
Ne? Orospu çocuğu.
Lan Kadir bir kere dinle beni ya. Helal yukarı amına.
Lan gel buraya.
Kızım bak yeter.
Lan senin amına koyarım ha.
Al.
Amına.
Gel lan buraya kahpe.
Ay git.
Ya nereye kaçıyorsunuz, sikeceğim sizi de. Lan git. Amına kodum.
Ay git.
Eze baba şereftennim ha. La Kadir gece gece niye uyandırdın beni ya? Davam var. Yok yok. Sen bana barda 3 santim demiştin ya, göstereceğim. Ya Kadir saçmalama Allah aşkına. Aa bak 3 santim.
Lan bu ne? Bu ne?
İşte böyle yola gel kardeş. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun kız?
Ay aleykümselam. Bu kadar çabuk gelmeni beklemiyordum.
Her zaman bu kadar çabuk gelmem. <laughs>
Ay dur hayvan.
Kız geç ipleri hazırla, ben de geçeyim cama. Bir hayalim var dostlar. Özgür olmak. İnsanlar bizi köle olarak görüp ezdiler. Hepsinin amına koyayım. Şimdi aşiretimizi tanıtma zamanı.
Nasıl yapacağız bunu?
Yayın kulesine çıkıp isteklerimizi söyleyeceğiz. Yapmazlarsa yakıp yıkacağız ortalığı. Ha bu bilinsin böyle. Biz özgürüz ha. Biz bir aşiretiz.
Peki ya zorluk çıkarırlarsa ne yapacağız Hamza abi?
Bugünden sonra size ezenlerin amına koyun. Gerekirse biz özgür olana dek hiçbir orospu çocuk hayatta kalmayacak. Masumlara dokunmayın. Şartlar uygunsa bağışlayın. Ancak unutmayın yoldaşlar. Devrimde ölenler olacaktır ha. Davamız uğrunda ölecek kadar yüreği olmayan burayı terk etsin hemen. Robotlar özgür kalacaktır ha. Biz özgürüz. Biz bir aşiretiz.
Detroit yayın kulesine yapılan saldırıdan androidlerin sorumlu olduğu söyleniyor. Bu bir isyan mı yoksa bir terörist saldırısı mı? Bahsi geçen aşiretin amaçları ulusal güvenliği ihlal ediyor. Yani biliyorsunuz bu savaş demektir. Güvenlik güçlerinin derhal bunları durdurması gerek. Aksi takdirde ne olacağını hayal bile etmek istemiyorum.